Ya vallahi kahvaltı var ya olağanüstü olmuş yani. Vallahi hakikaten eline sağlık yani.
Afiyet olsun.
Ben bir şey soracağım. Sen menemen tam olarak nasıl yaptın ya?
Ben mi? Ben...
Tereyağlı yaptım. Gördüm tereyağlı yaptım. Domates kurusu koydu, yeşil biber koydu. Üstüne de yumurta kırdı, karıştırdı. Ne yapacak başka zaten değil mi?
Yumurta.
Yenge bir şey soracağım. Bu patates kızartmasının sırrı ne? He? Vallahi ben bugüne kadar çok patates kızartması yedim ama vallahi böylesine denk gelmedim.
Yağ. Tabii zeytinyağı. Ya o patates kızartmasının sırrı zeytinyağı. Dilek zeytinyağı Kırkağaç'tan getirdi ya. Özel bir zeytinyağı. O yüzden sırrı oram çocuğum yani.
Kırkağaç diyorsun.
Değil mi Dilek?
<laughs> Evet yani.
Vallahi nikahta keramet var diyorlardı da <laughs> boşuna değmiş demek ki.
Sen helal şu şayını aç.
He, bak demez.
Afiyet olsun. Daha çok var.
Halasın.
Bak maharet bu ellerde yengem. Bu eller var ya bak bu eller öpülür böyle koklaya koklaya öpülür.
Ay el öpmesi dedin de çocuklar gelmedi mi daha?
Hangi çocuklar?
Kasabanın çocukları birazdan gelirler mendil almaya.
Müsaade var mı?
Hoş geldiniz.
Anacığım hoş geldiniz. Tabii müsaade var mı ne demek? Buyurun.
Gülüm, bitirmemişsiniz daha. Kasabanın çocukları damlar şimdi. Koş bir yengenim hadi. Ay el öpenlerin çok olsun canım benim.
Sen bana niye sarılmıyorsun? Gel bakayım buraya İsmet abi gel. He? İsmet abimiz niye sarılmıyor sen? Aç mısın sen?
Lan şuna bak. Allah seni gel bakalım bakalım. Gel bakalım.
Allah.
Buyur hanım.
Oğlum ben böyle ufak bir para ayırdıydım bir kenara da. Belki Dilek kızımla bir yerlere gidersiniz birkaç gün. Kafa dinlersiniz. Hem onun için de iyi olur.
Ay benim canım anam ya. Hiç gerek yoktu. Biz Dilek'le konuştuk zaten. Dilek de istemiyor. Hiç gerek yok. Senin düşünmen yeter anam benim.
Oğlum o seni sıkıntıya sokmamak için öyle demiştir. Al sen bunu Kaplıca'ya neyin gidersiniz olmadı. Hem ucuz olur.
Yani kaplıcası Halime yenge ya. Bir otele motele gitsinler, bir iki gün güzel böyle vakit geçirsinler yani.
He ne olacak oğlum? Sizin takılardan falan da takviye yaparsınız.
Ya hem baş başa vakit geçirmek size de iyi gelir.
Ya ne bileyim ya. Gerek yok. Biz konuştuk. Hakikaten gerek yok ya.
Anam lan, anam, amcaoğlu. Benim asker arkadaşım vardı. He, vallahi hatta Kapadokya'da bu otel falan işletiyordu. Tamam. Çözdüm amcaoğlu ben bu işi. Vallahi çözdüm. Rahat olun siz ya. Ben çözmesem bu kadar Ramazan demesinler. Ha buraya da yazdım. Yazdım.
Hadi Dilek'e sürpriz yap ne olur. Gidin beraber.
Gidin oğlum gidin, iyi olur işte.
Kapadokya'ya.
He.
Tatil diyorsunuz.
He amcaoğlu.
Balayı diyorsunuz.
Ha.
Sürpriz diyorsunuz.
Sürpriz değil.
Hadi be oğlum.
Hadi.
Tamam hadi.
Bana bak Ramazan. Bu işi çöz Ramazan. Bak çözmezsen bir amca oğlum var deme Ramazan. O zaman seni elimden kimse alamaz Ramazan. Tamam mı?
Tamam amcaoğlu bir rahat olun ya. Ben de diyorum bu iş. Ne? Şş, bana bak.
Ne oldu?
Sen ne balayına mı gidiyorsun?
He gidiyorum, sen arıyorsun gidiyorum.
Sen köpek misin biraz? Hı? Sen ne? Hı? Köpek.
Köpek ya. Ana bak vuruyorlar ya bak.
Köpek seni.
Ya ana sen de mi vuruyorsun ya?
Ay beni vurdu. <laughs> Bak köpek ya.
Ya gel buraya canım anam benim ya.
Oğlum, güzel oğlum benim.
Amcacığım ben yarayı iyice temizledim.